Merhabalar. Yozgat'tan Balıkesir'e yaklaşık olarak bir 764 kilometre yol yapacağız. Bu süreçte ne kadar tüketim yapacağız? Şu tüketimimizi sıfırlayalım. Güncel sürüşü sıfırlıyorum arkadaşlar. Bu sürede ne kadar tüketim yapacağız soğuk hava şartlarında? Hava şu an -5 derece. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak 750 kilometrelik yolumuza başladık. Yozgat'tan sonra Kırıkkale, Kırıkkale'den sonra Ankara, Polatlı, oradan Sivrihisar, Eskişehir, Bozüyük, İnegöl, Bursa ve nihayet Balıkesir olacak şekilde planladık ama hava sıcaklığı tabii -5 santigrat derece ve dediğimiz gibi saatte 8 çeyrek. Yani belki sıcaklık daha da düşerse riske atmamak adına veya uykumuz gelirse riske atmamak adına uyuyabiliriz ama genel olarak planlamamız şu şekilde olacak. Yorulduğumuz zamanlarda, dinlenmemiz gerektiği zamanlarda mola vereceğiz. Bu molalarda da 10-15 dakikalık, 20 dakikalık şarjlarla da aracımızı besleyeceğiz. Yani amacımız araba için durmak değil, kendimiz için durmak. Kendimiz için durduğumuzda da arabamızı beslemek, şarj etmek. Bu şekilde bir planlama yaptık. İnşallah kazasız belasız bir sürüş gerçekleştiririz. Timelapse'da bütün detayları görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an yolculuğumuza başladık. Şu an Kırıkkale'nin Balışeyh'ti değil mi burası? Balışeyh ilçesine yaklaştık. Yaklaşık 100 kilometre oldu. 100 kilometreyi biraz geçti. Tüketimimiz 21.9. Soğuk hava. -3 santigrat derece.
Dolayısıyla klimamızı biraz yüksekte çalıştırıyoruz. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Hız sınırlarına uyarak, çünkü hem uyuyoruz hem de biraz da yavaş gidiyoruz. Çünkü yerlerde gizli donma, gizli buzlanma olabilir diye çok da hızlı da gitmiyoruz. Kış lastiğimiz var. Bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar Çitlekçi'de Watt marka istasyon var. Trigo var ve Astor var. Her biri de 180 kW'lık. Kırıkkale'nin hemen çıkışında bayağı da bir mağaza var. İlk molamızı bu Çitlekçi tesisinde yaptık arkadaşlar. Şimdi sonlandıracağız şarjı. Çünkü işimiz bitti. Bir 10 dakika mola verdik, 10-15 dakika. Evet arkadaşlar, Ankara'ya geldik. Gölbaşı taraflarına yakınız. Saat 23.11. Hava -6 santigrat derece. Bayağı soğuk. Tüketimimiz şu anda 23,5 kWh 100 kilometre için. Buradan Gölbaşı, ardından Polatlı ve Sivrihisar diye devam edeceğiz. Herkese iyi seyirler. Polatlı'ya yaklaştık. Burası karşı şeritte kalıyor. Biraz da yorulduk. Biraz dinleneceğiz. Aracı şarja takacağız. Şarjı %26. Burada biraz şarj olacak araç. Biz de bu sırada biraz dinleneceğiz. Bir yarım saat, bir saat bir mola vereceğiz. Sonra devam. Evet arkadaşlar, yaklaşık 12'de buraya gelmiştik ama yorulmuşuz. Biraz dinlendik, uyuduk. Yeni uyandık. Saat 5'i geçti. Burada uzun bir mola verdik. Hava 10 santigrat derece, eksi 10 santigrat derece. Şimdi yola tekrar çıkacağız. Şarjımızı %94 yapmışız. Yaklaşık olarak 236 kilometre sonra tekrar diyor bir şarj yaparsan iyi olur diyor. Biz o şekilde gitmiyoruz. Bir yerde mola verirsek öyle şarj edeceğiz. Evet, yola devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Eskişehir'de bir mola vereceğiz. Çorba içeceğiz. Eskişehir'in çorbası meşhur. Burada da aracımız şarj olacak. Bir yarım saat şarj olsun. Şarjımız %30. Havada Eskişehir'de şu an -3 derece. Aracımızı şarj ettik. %30'du şarjımız. %71'e çıkardık. Çorbamızı içtik. Şimdi yola koyulacağız tekrar. Buradan Bozüyük, Eskişehir'den Bozüyük, Bozüyük'ten İnegöl, İnegöl'den Bursa, Bursa'dan Balıkesir'e bağlanacağız. Yani çok bir yolumuz kalmadı. Yaklaşık 300 kilometre yolumuz kaldı. Bir mola daha belki veririz. O molada da bir ufak da bir aracımızı şarj ederiz. Bu da bizi Balıkesir'e atar diye düşünüyoruz.
Evet, burada son molamızı vereceğiz arkadaşlar. Burada bayağı Oksijen 86'da bayağı bir şarj istasyonu var. Biz Trugo'muza gideceğiz. Burada Trugo'lardan şarj edeceğiz. En baştakine girelim. Evet, kaçla geldik? %31 ile girdik. %70 civarı olması bize yetecektir. Biz de ufak bir mola vereceğiz. Kodu okutabileceğim herhangi bir alan yok. Hepsi şu anda kapalı. Diğerlerini de şarj edeceğiz. Lumicle falan deneyebiliriz. Dur bakalım başka neler var. Zes var. Lumicle var. En baştaki ne? Zes, Lumicle. Şu ne? Bu da Astor mu? Borenko. Lumicle deneyelim bu seferlik. Az önce <clears throat> çekmeyi unuttum da Lumicle'dan şarj ettik aracı. %31'de girmiştik. %82'de çıktık. Yolumuza devam ediyoruz. Çıkarken çekmeyi unutmuşum.
Balıkesir'e ulaştık. Seyahatimizi sonlandırdık. Toplamda 785 kilometre yol kat ettik. Ve bu yolun sonunda her 100 kilometre için 26.2 kilowatt saatlik bir enerji sarfiyatımız oldu. Yolculuk 6-7 Şubat'ta gerçekleşti. Bu 6-7 Şubat hava durumuna bakabilirsiniz. Aslında bizim gittiğimiz güzergah için de değil, memleketin birçok yerinde soğuk, ekstrem hava şartlarının olduğu günlerdi. Örneğin bizim gittiğimiz güzergahta Ankara, Kırıkkale, Kırıkkale yine diğerlerine göre nispeten iyiydi ama soğuktu. Ama yağış yoktu. Yozgat'ta yağış vardı. Hatta bir kaza tehlikesi geçirdik orada. Ankara'da vardı, Eskişehir'de, İnegöl'de vardı, Bursa otobanda vardı. Dolayısıyla şartlar biraz kar, buz ve soğuk anlamında zorlayıcıydı. Yani özellikle elektrikli araçlar için zorlayıcı. Ve bu şartlarda 26.2 kWh bir tüketimimiz oldu. Bunun içerisine Polatlı'da yaklaşık 5,5-6 saat, videoda göreceksinizdir, timelapse'da var. 5,5-6 saatlik bir dinlenmemiz oldu. Yorgunluktan dolayı tek şoför gittik biz oraya. Burada sabaha kadar 5,5-6 saat videoda da gözükecektir. Eksi 10 santigrat dereceler vardı Polatlı'da. Kabini ısıtmak, bataryayı ısıtmak hareket etmeyen bir araç için ekstra. Hani otelde kalsak bu tüketim olmayacaktı. Yaklaşık 7 kW'lık bir tüketim oldu orada. %6, yanlış hatırlamıyorsam %6, %7 civarında bir enerji sarfiyatı oldu. 6-7 kW'lık bir tüketim söz konusu oldu. Onu biz kabini ısıtmak için, kendimizi ısıtmak için kullandık. Bunu da aslında ayıklarsak 26.2 kW'dan 25 kW'lar civarına yaklaşacak tüketim.
Kullanım tarzımız yine videoda timelapse'ı tüm video boyunca açık tuttum gördüğünüz üzere. Yani kasmadım. Buzlu havada 150 ile gitmedim, 130'da gitmedim buzlu yolda ama yol açıksa da 160'da gittiğim de oldu. Yani kasmadan gittim. Yani tüketimimi işte menzil uzasın diye veya işte en ekstrem şartlarda ne kadar kısaltabilirim, menzil ne kadar düşüyor şeklinde bir tüketim yapmadan ortalama bir tüketimle gerçekleştirdik. Aracın içerisinde iki kişiydik. Bagajımız doluydu. En son bir de lastik aldık. Lastikler çok çok iyi değil. Hatta arkadaşlar yani TOGG'un yaz lastikleri gerçekten soğuk havada çok kötü. Sert bir lastik zaten biliyorsunuz. Üstüne üstlük soğuk havada hiç yumuşamıyor. Sıcaklık da zaten 15 santigrat derecelere maksimum ulaşabiliyor. Lastik performansını bir şekilde gösteremiyor. Bir de elektrikli araçlarda biliyorsunuz konu çok dağılıyor ama regen sistemini kapalı tutmazsanız eğer araç arkadan da itişli olduğu için, özellikle arkadan itişli araçlar için söyleyeyim, TOGG için. TOGG arkadan itişli. Karda regen yaptığınızda arkayı bırakıyor ve ciddi kaza riskleri yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz yaşadık. Onun için hani karlı havada, buzlu havada mutlaka benim tavsiyem rejeni kapatmak. Ben rejeni kapattıktan sonra biraz daha yürüyebildim. Konuyu dağıtmayayım tekrar. Toplamda yani 25 kilowattlık bir tüketim olduğumu varsayacak olursam 520 küsür kilometre WLTP menzili olan TOGG bize 350 kilometrelik bir menzil sağlıyor. Bu ekstrem iklim koşullarında. Artık memleketimiz için ekstrem oldu bunlar. Biliyorsunuz çok ciddi kar yağmıyor artık. Karın yağdığı zamana denk getirdik biz yolculuğumuzu. Soğuğun olduğu zamana denk getirdik. 5-6 Şubat. Dolayısıyla böyle bir tüketimimiz oldu. Şimdi öte yandan diğer kısmı inceleyecek olursak burada bir Excel tablosu yaptım ben. Bu Excel tablosunda işte Yozgat'tan başlangıçta yola çıktık. 6 Şubat'ta %81 şarj ile. İlk şarj molamızı Kırıkkale'de verdik. Çitlekçi tesislerinde. Buraya %52 ile girdik. 23 dakika süre geçirdik burada ve %66 ile çıktık. Ardından ikinci molamızı, artık burada çok yorulduk bu arada. İkinci molamızı Polatlı'da verdik. %26 şarj ile. Burada artık uyuduk. Aracımızı orada %100 yaptık. Bu %100'ün %6-7'sini de kabini ısıtmada kullandık. Burada 5,5-6 saat biz uyuduk yani.
Sonra yola çıktık saat 6 gibi. Eskişehir'de Delta Petrol'de bir şarj molası daha verdik. Orada bir kahvaltı yaptık. 45 dakika, 44 dakikada orada bir süre şarj oldu araç. %30'dan %71'e çıkardık şarjını. Ardından son şarjımızı da Bursa Oksijen 86'da yaptık. Lumical'da %31 ile buraya girdik. %82 ile de buradan ayrıldık. Toplamda şarjları ödediğimiz ücretimiz 1685 TL. 785 kilometre yaptık. Yani yaklaşık olarak 2 liranın biraz üzerinde kilometre başı tüketimimiz oldu. Burada önemli olan nokta şu. İnsanların merak ettiği kısımlardan birisi şu. Toplam şarjda ne kadar süre geçirdim? Ben 169 dakika aracım şarj oldu. Yani TOGG'da biliyorsunuz bu 180 kilowattlık olmasına rağmen şarj istasyonlarımız TOGG'da benim alabildiğim şu anda 89 kilowattlar civarında hız alıyorum. Bu da biraz benim bekleme süremi artırıyor. Bilmiyorum diğer araçlar durum nasıl ama TOGG'un şarj olma kısmıyla alakalı bence şu anda bir performansta bir düşüklük var. Yani tüm araçlarda var bu bildiğim kadarıyla. Bu 1.5 yazılımıyla Enerjisystem ESA'yı ortadan kaldırmak için yapmış oldukları bir çok da bilgili değilim. Bilenler varsa aşağı yorumlarda da bizi de bilgilendirirse sevinirim. Ben öyle duyum aldım. ESA'yı daha da ortadan kaldırmak için yapılmış bir hamle olduğunu söyleyenler var. Çok da bilgili değilim bu konuda. Ben hiç ESA almadım. 89 kW'da da işte yaklaşık 169 dakika gibi bir zaman şarj süreniz gidiyor. Bu biraz daha hızlı olsa muhtemelen 100 dakikalar, 120 dakikalar civarında olur. TOGG bunu çözecektir bence. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani toplamda 10 saatlik bir yolculuk için 3 saatlik, 2,5-3 saatlik bir dinlenme söz konusu. Bu gerçekten ben ama bu 169 dakikayı dinlenerek geçirdim. Hatta fazlasını dinlenerek geçirdim. Ama iki şoförseniz tabii ki bu 169 dakika size biraz külfetli gelebilir. Durum bu arkadaşlar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar.